Merhaba arkadaşlar. Yeni Nesil Atak Çaba YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Konumuz sayı kesir problemleri arkadaşlar. Sayı kesir problemlerinde bir sayı x ile gösterilirse bir sayının 3 katının 2 fazlası, yani kat dediği zaman sayıyı 3 katı dediği için 3 ile çarpıyoruz. 2 fazlası dediği için de 2 ile topluyoruz. Yani 3x artı 2 şeklinde yazabiliriz. Bir sayının 2 fazlasının 5 katı dediği zaman da arkadaşlar 2 fazlası dediği için bilinmeyen sayımız x, 2 fazlası x artı 2, 5 katı dediği için de çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Bir sayının 4 eksiğinin 2 katı dediği zaman da bilinmeyen sayımız x, 4 eksiği dediği x eksi 4, 2 katı dediği için de çarpı 2 diyoruz. Yani x eksi 4 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. Bir sayının 4 eksiğinin 3 katının yarısı dediği zaman da bunu nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Bir sayının 4 eksiği, yani sayımız yine x olsun. 4 eksi x eksi 4, 3 katı kat dediği için 3 ile çarpıyorum. Yarısı dediği için de 2'ye bölüyorum. Yani ben bunu x eksi 4 parantez içerisinde çarpı 3 bölü 2 şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Aynı şekilde bir sayının 1 bölü 5'i kadar fazlası. Yani bir sayı x'ten bahsediyor. Sayımız x olsun. X'in 1 bölü 5'i kadar fazlası, yani x'in 1 bölü 5 fazlası. Fazla dediği için topladım arkadaşlar. Rasyonel sayı gibi düşünürsek 5x x daha, yani bu ne olur arkadaşlar? 6x bölü 5 şeklinde yazabilirim. Veya bir sayının 1 bölü 3'ü kadar eksiği dediği zaman da eksik dediği için burada çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. 1 bölü 3'ü kadar eksiği demek. Yani sayımız x ise x'in 1 bölü 3 eksi çarpı x çarpı 1 bölü 3. Yine rasyonel şekilde düşünürsek 3x eksi x, yani burası 2x bölü 3 olur arkadaşlar. Toplamı 12 olan iki sayı dediği zaman da arkadaşlar sayılardan birine x, diğerine 12 eksi x diyebiliriz. Çünkü zaten topladığımız zaman x ile eksi x birbirini götürecek, sadeleşecek. Zaten sayımız toplamı 12 olmuş olacak. Aynı şekilde farkı 5 olan iki sayı dediği zaman da bir sayıya x dersem diğer sayım 5 fazlası, yani x artı 5 olur. Çünkü x artı 5'ten 5'i çıkarttığım zaman da yine farkları 5 olur arkadaşlar.
Yine ardışık 3 tek sayı dediği zaman da arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz tek sayılar ikişer ikişer artar. Yani 1, 3, 5, 7 şeklinde gider. İkişer ikişer arttığı için de en küçük sayıya x dersem ortanca sayım x artı 2, en büyük sayım da arkadaşlar x artı 4 şeklinde olur arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçecek olursak arkadaşlar. Sorularımız ne diyor arkadaşlar? 24'ün 5 bölü 6'sının 3 bölü 4'ü kaçtır demiş. Şimdi burada nasıl yapabiliriz? 24'ün yani 24'ün 5 bölü 6'sını çarpı 5 bölü 6, bunun da 3 bölü 4'ü çarpı 3 bölü 4 şeklinde yazarım arkadaşlar. Zaten 6 kere 4 24. Buradaki 24 ile şu 6 ile 4'ün çarpanları sadeleşir. 3 kere 5 de 15 olur arkadaşlar. Bir sayının 2 bölü 3'ü 22 olduğuna göre bu sayı kaçtır? Şimdi sayımızı bilmiyoruz. Bir sayı demiş. Ona x diyeceğiz. X sayısının 2 bölü 3'ü dediği için de x çarpı 2 bölü 3 şeklinde yazarım. 22 eşittir 22. O zaman arkadaşlar burada 22'yi 2'ye böldüğüm zaman 11 olur. İçler dışlar çarpımından 3 kere 11. X ne olur arkadaşlar? 33 bulurum. Diğer soruya bakacak olursak bir sayının 1 bölü 3'ü ile 3 bölü 8'inin toplamı 30 ise bu sayı kaçtır demiş. Yine sayı bilmediğimiz için bir sayı x olsun. X'in 1 bölü 4'ü yani x çarpı 1 bölü 4 ile x sayısının 3 bölü 8'inin toplamı 30 ise dediği için toplamlarını 30'a eşitledim arkadaşlar. Burada ne yapabilirim? X'i bulmak için payda eşitleyebilirim. Mesela burayı 2 ile, burayı 1 ile. 2x, 3x daha 5x bölü 8 eşittir 30. Sadeleştirme yaparsam 30'u 5'e böldüm 6. İçler dışlardan 6 kere 8 48. Demek ki arkadaşlar sayım 48'miş. Başka bir örneğe bakacak olursak arkadaşlar, başka bir soruya bakacak olursak, bir sayının 2 eksiğinin 3 katı 24 olduğuna göre bu sayı kaçtır demiş. Sayımız x olsun yine. Bir sayı dediği için bilmiyoruz arkadaşlar. 2 eksiğinin 3 katı yani x'in 2 eksiğinin 3 katı 24 olduğuna göre eşittir 24 derim arkadaşlar. Burada sadeleştirme işlemleri yaparım. 24'ü 3'e böldüğüm zaman 8, eksi 2 artı 2 diye geçer. 8 artı 2'den sayım ne olur arkadaşlar? Sayımı 10 diye bulurum arkadaşlar.
Başka bir sorumuz. 3 katının 7 fazlası 5 katının 17 eksiğine eşit olan sayı kaçtır? Yine sayımız x olsun. Bilmiyoruz çünkü sayımızı. 3 katının 7 fazlası, yani x'in 3 katının 7 fazlası 5 katının yani 5x'in 17 eksiğine eşitmiş arkadaşlar. Yani 5x eksi 17'ye eşitmiş. X'ler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Buradan 5x'ten 3x çıkarsa 2x kalır arkadaşlar. 17 7 daha 24 olur. 24'ü 2'ye böldüğüm zaman da x'i 12 şeklinde bulurum arkadaşlar. Başka bir soru. 0.4'ün 8 katı olan sayı 0,02'nin kaç katıdır demiş. Arkadaşlar 0,4'ün 8 katı demek 0,4'ü 8 ile çarpacağız. 0,4 demek 4 bölü 10 çarpı 8 şeklinde yazabiliriz. 4 kere 8 bu ne olur? 32 bölü 10 olur. Sadeleştirirsem arkadaşlar bu da 16 bölü 15'miş. Pardon. 2'ye böldüğüm zaman 16 bölü 5'miş. Peki 0,02'nin kaç katıdır? Şimdi soru şu: 0,02'nin x katı 16 bölü 5'e eşit olacakmış arkadaşlar. Buradan ne yaparız? 0,02'yi ben 2 bölü 100 şeklinde yazarım rasyonel şekilde, çarpı x 16 bölü 5 olur. Sadeleştirme işlemlerini yapacak olursak arkadaşlar 16'yı 2'ye bölersem 8, 100'ü 5'e böldüm. 20, içler dışlardan 20 çarpı 8'den x'i 160 şeklinde bulurum arkadaşlar. Demek ki sayımız burada 160'mış. Başka bir soruya bakacak olursak arkadaşlar, bir yumurta kolisinde sağlam yumurtaların sayısı kırık yumurtaların sayısının 3 katından 2 eksiktir. Kolideki toplam 14 yumurtadan kaçı sağlamdır? Şimdi arkadaşlar kolimde toplamda 14 yumurta varmış. Yani şöyle derim, 14 yumurta. Tamam ama bu yumurtaların kaçı kırık kaçı sağlam bilmiyorum. Soru zaten onu soruyor. Peki bilmediğim için de arkadaşlar burada ne derim? X tanesi sağlam olsun. 14 yumurtaydı. X tanesi sağlamsa geriye 14 eksi X tanesi de arkadaşlar kırık yumurta olur.
Peki soruya bakacak olursak ne demiş? Sağlam yumurtaların sayısı x tane sağlamdı. X'ler kırık yumurtaların sayısının 3 katından 2 eksikmiş. Yani kırık yumurta dediğim burada arkadaşlar 14 eksi x'in 3 katı dediği için çarpı 3 diyorum. 2 eksik dediği için de eksi 2 şeklinde yazabilirim. 3'ü paranteze dağıtacak olursam arkadaşlar x eşittir 3 çarpı 14 ne yapar arkadaşlar? 42 yapar. Eksi 3x eksi 2. X 3x daha 4x eşittir 40. O zaman da x'i 40'ı 4'e böldüğüm zaman da 10 diye bulurum arkadaşlar. Peki soru benden neyi sormuştu? Kolideki toplam 14 yumurta kaçı sağlamdır? Ben x tane sağlam yumurta var demiştim ve x'i de ne buldum arkadaşlar? 10 buldum. Demek ki cevabım da 10'dur. 10 yumurta kolide sağlanmış arkadaşlar. Başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Başka sorumuz ne diyor? Bir miktar paranın 1 bölü 4'ü ile x kilogram şeker alınabiliyor. Bu paranın 3 bölü 8'i ile kaç kilogram şeker alınır? Şimdi kesir problemlerinde şöyle bir kolaylık olsun diye şöyle bir işlem yapabiliriz arkadaşlar. Mesela paradan bahsediyor. Kesirlerin paydalarının çarpımını neden bahsediyorsa onun tamamı şeklinde diyebiliriz. Yani payda 4, payda 8 kesirlerimin. 4 kere 8 32. O zaman ben toplam para 32A diyebilirim mesela. Toplam para 32A olsun. Paydalarının çarpımından bunu söyledim. Peki paranın 1 bölü 4'ü ile yani 32A'nın arkadaşlar 1 bölü 4'ü demek 32 çarpı 1 bölü 4 demektir. 32'yi 4'e böldüğüm zaman da 8A olur. X kilogram şeker alınabiliyormuş. Yani 8A X'e eşittir. Buradan A'yı da çekebilirim. A da buradan X bölü 8 şeklinde yazabilirim. Peki bu paranın 3 bölü 8'i ile kaç kilogram şeker alınır demiş. Para dediği yani yine 32A'dan bahsediyor. Yani 32A'nın 3 bölü 8'i çarpı 3 bölü 8 derim. 32'yi 8'e bölsem 4A, 4A çarpı 3'ten 12A ile kaç kilogram şeker alınabilir demiş. Ben A'yı da buradan x bölü 8 bulmuştum. Yani ben A gördüğüm yere x bölü 8'de yazabilirim. 12 çarpı A yerine de x bölü 8 yazarsam arkadaşlar. Sadeleştirelim. 4'e böl 3, 4'e böl 2. Demek ki 3x bölü 2 kilogram şeker alınabilirmiş arkadaşlar.
Başka bir soruya geçecek olursak arkadaşlar, aralarındaki fark 17 olan pozitif iki sayıdan birinin 3 katı diğerinin 5 katının toplamı 91'dir. Buna göre sayılardan büyük olanı kaçtır demiş. Şimdi aralarındaki fark 17 olduğu için arkadaşlar küçük ve büyük sayıdan bahsediyor. Mesela küçük ve büyük sayı diyelim. Küçük sayıya x dersem aralarındaki fark 17 olduğu için büyük sayıya da ben x artı 17 diyebilirim. Birinin 3 katı diğerinin 5 katına eşitmiş. Mesela büyük sayının 3 katı 3 çarpı x artı 17. Küçük sayı yani x'in de 5 katı 5x. Toplamları bunların 91'miş arkadaşlar. Buradan 3'ü paranteze dağıtırsam 3x artı 3 kere 17 ne yapar arkadaşlar? 51 artı 5x eşittir 91. 8x 91'den 51 çıkarsa 40 olur. 40'ı 8'e böldüğüm zaman da x ne yapar? 5 yapar. Peki soru benden neyi sormuştu? Sayılardan büyük olanı kaçtır? Büyük olanı burada x artı 17 idi arkadaşlar. Ben de x'i zaten 5 buldum. O zaman x yerine 5 yazarsam 5 artı 17'den cevabım 20.